Şimdi yıl sonuna doğru yaklaşmamız enflasyon tahminlerinin güncellenmesiyle birlikte memur ve emeklilere ilişkin tabii ki maaş zamlarına ilişkin de beklentilerde değişimler söz konusu. Peki maaş tablosu nasıl değişecek? Yeni yılda hangi oranlarda zamlar bizi bekliyor? Bak, milyonlarca memur ve emekli maaş zammı için yılbaşını bekliyor. Yıllık enflasyon tahminleri ise ilk ipuçlarını verdi. Emeklilerin ve memurların maaş artışlarını belirleyen en önemli veri enflasyon verisi. Merkez Bankası Başkanı son enflasyon raporunda yıl sonu için %31-33 aralığında bir enflasyon beklediklerini söyledi.
Milyonlarca memur ve emeklinin beklediği haber için geri sayım başladı. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini Ocak zammının %20'yi aşabileceğini gösterdi.
Bu da 50.503 lira olan en düşük memur maaşının %18,7 zamla 59.947 liraya, %19,61 zamla 60.406 liraya, %20,5 zamla 61.407 liraya yükseleceği anlamına geliyor. 22.671 lira olan en düşük memur emeklisi maaşı ise %20,5'lik zam oranıyla 27.318 liraya çıkacak. En düşük memur maaşı 61.000 lirayı geçmiş olacak. En düşük memur emeklisi maaşı da 27.000 liranın üzerine çıkmış olacak. 61.146 lira olan öğretmen maaşı %18,7'lik zam oranıyla 72.580 liraya, %20,5'lik zam oranıyla 73.680 liraya çıkacak. Hemşire %20,5'lik zamla 74.419 lira, polis 82.042 lira, üniversite mezunu memur 63.403 lira, avukatsa 88.585 lira maaş alacak. Yapılan artış sosyal destek ödemelerinden tazminatlara kadar birçok rakamı da arttıracak. Çünkü bütün ödemeler bu oranlara göre arttırılıyor. Bakıma muhtaç olan yaşlı ve engelliler için sağlanan evde bakım yardımı ise 11.702 liradan 14.101 liraya yükselecek. Engelli yakınları 5.185 lira aylık alırken engel oranına göre alınan destekler de 5.185 lirayla 7.077 lira arasında değişecek. Yani yükseleceğini söylemişti. Beklentilerimizin üzerine çıkacağını söylemişti. 31-33 aralığını belirtmişti. Bu öncü anket açıklamalarında da o rakam ortaya çıkmış oldu. Emeklileri çok ilgilendiriyor. Çünkü emekli zamlarına gelecek, maaşlara gelecek zammın rakamı açıklandı aslında. Manşetimizde de bunu yazmıştık. Şimdi detayları verelim.
Evet, Fatih Karahan 32-33 bandında bir enflasyon çıkacağını söyledi. Yavaş yavaş 33'e doğru yaklaşıyor Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde. Sonucuna göre hemen aktarayım size arkadaşlar. Merkez Bankası'nın Kasım ayına ilişkin piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu enflasyon beklentisi %31,77'den %32,20'ye yükseldi. Ankette yıl sonu dolar TL tahmini ise 43.56'dan 43.42'ye geriledi. Bu arada bizim tabii canlı yayınlarımızı, videolarımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Piyasa katılımcıları anketini, TÜİK'in açıkladığı enflasyonu an be an sizlere aktararak ne kadar bu Ocak zammı olacağını emeklileri net bir şekilde söylüyoruz. Şimdi piyasa katılımcıları anketinde ve Fatih Karahan'ın açıkladığı rakamlara ve oranlara göre zaten aşağı yukarı artık belli olmuş oldu. %32 çıkarsa enflasyon diyorduk. %13,98 SSK ve Bağ-Kur emeklilerine. Emekli sandığı yani memur emeklilerine ise %19 gibi bir enflasyon farkı çıkacak. %32 olursa demiştik. Şimdi %32 20'ye dayandı. %33 enflasyon çıkacak gibi gözüküyor. Aynen Merkez Bankası Başkanı'nın söylediği gibi. Öyle çıkarsa da bir puan işte fark etmiş oluyor. %14, 14,5 gibi bir SSK Bağ-Kur emeklilerine. Memur emeklilerine ise %20 gibi bir enflasyon farkı çıkıyor. Detayı aktarayım arkadaşlar hemen sizlere. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi detayını. Katılımcıların cari yıl sonu tüketici enflasyonu TÜFE beklentisi bir önceki anket döneminde %31,77, o anket döneminde %32,20. 12 ay sonrası TÜFE beklentisi bir önceki anket döneminde %23,26, o anket döneminde ise %23,49. 24 ay sonrası TÜFE beklentisi ise bir önceki anket döneminde %17,36 iken bu anket döneminde %17,69 olarak gerçekleşti. Şimdi bu veriler elbette ki diyorum ya, emeklileri direkt ve hemen etkileyen veriler. O yüzden de sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmış olalım. Hane halkı yine bu piyasa katılımcıları anketinde yok gibi görünüyor. Bu birkaç aydır hep böyle altını çizerek vurguluyoruz aslında. Neden hane halkı bu raporda yer almıyor diye. Çünkü hane halkı enflasyon beklentisi de son derece önemli veri olarak bizim için. Ama bunu genellikle bir süredir Mehmet Şimşek sonradan açıklıyor hane halkı enflasyon beklentisinde. Katılımcıların cari yıl sonu döviz kuru beklentisi bir önceki anket döneminde %43,56 iken o anket döneminde %43,42 oldu. Yani doların düşeceği beklentisi var. 12 ay sonrası döviz kuru beklentisi ise bir önceki anket döneminde %49,75 iken o anket döneminde 50,62 olarak, 50,62 olarak gerçekleşti diyor. Şimdi Mehmet Şimşek'in hemen bununla ilgili bu raporla ilgili bir paylaşımı var arkadaşlar. Onu da size aktarayım. Mehmet Şimşek diyor ki Yakın dönem gelişmelere duyar, çok ilginç bir açıklama <laughs> aslında bu. Çünkü kendi içinde biraz böyle çelişki barındırıyor. Aynen aktarıyorum size. Diyor ki Mehmet Şimşek, yakın dönem gelişmelerine duyarlı olan enflasyon beklentileri Kasım ayında da artış gösterdi. Yani enflasyon yükselmeye Kasım ayında da devam etti. Diğer taraftan zaten ediyor da onlar da biliyorsunuz %24 enflasyon beklentisinden %33'e çıkardılar ama tabii %33'ü de aşacak mı acaba? Sonuçta Kasım ayında %32,20 oldu. Aralık işte evet tam böyle %33'e denk getirecekler gibi görünüyor. Diğer taraftan sıkı para ve maliye politikası hedef enflasyonla uyumlu yönetilen, yönlendirilen fiyat ayarlamalarıyla arz yönlü tedbirlerimiz dezenflasyon sürecini desteklemektedir. Tabii bu arz yönlü tedbirlerimiz tersini düşünün, talebi kısmak. Hep başından beri Mehmet Şimşek'in sıkı sıkıya bağlı kaldığı ve uyguladığı politika talebi kısmak. Talebi de nasıl kısıyor? Nereden kısıyor? Emekliye vermiyor. İşte vergileri arttırıyor. İnsanların nefes alamayacak ve hiçbir şekilde harcama yapamayacak duruma gelmelerini sağlıyor. Artık temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayacak duruma gelip insanlar markete, çarşıya, pazara evinden böyle kapısından dışarı çıkmasın istiyor. Hiç para harcamasın ki hiç enflasyon olmasın istiyor. Mehmet Şimşek'in enflasyonla mücadele politikası bu arkadaşlar. Ve bu politikayı sürdürmeye devam edeceğiz diyor Mehmet Şimşek ve bununla da beraber dezenflasyon süreci devam ediyor diyor. Hep doğal olarak yani insanlar para harcayamayınca enflasyonun düşmesi kadar doğal bir şey yok tabii. Ve aynen şunu söylüyor: kararlılıkla uyguladığımız politikalarla dezenflasyonun sürmesini ve önümüzdeki dönemde beklentilerin hedeflerimize yeniden yakınsamasını öngörüyoruz diyor. Yeniden yakınsamasını, yani hedeflerimize yaklaşmasını öngörüyoruz diyor bu politikalarla, sıkı para politikası, işte arz yönlü politikalarla yakınsamasını, enflasyon düşürme gayretleri devam ediyor Mehmet Şimşek'in ama kendisi de çok inanmıyor gibi gözüküyor artık bu açıklamalarda. Kasım ayında da yükseldi, işte biraz yakınsamasını bekliyoruz gibi kendisini de böyle yavaş yavaş umudunu kaybettiği hissi yaratıyor bu tweet. TÜFE'de artış beklentisi yıl sonu için dediğim gibi 32,20'ye, 12 ay sonrası için %23,49'a, 2026'nın sonunda 23,49'a düşmesini, sonra da en sonunda da 17,69'a düşmesini bekliyorlar. Yıl sonu dolar beklentisi dediğim gibi dolarla ilgili çok böyle büyük bir artış beklentisi yok. Ama hep beraber göreceğiz tabii ki bu açıklamalar sonuçta Ne beklenti açıklarlarsa enflasyon o çıkıyor. Ne beklenti söylüyorlarsa TÜİK o enflasyonu açıklıyor zaten. Bizim nereden etkiliyor? Dediğim gibi enflasyon farkı emeklilere ne kadar olacak şu ana kadar? İşte Fatih Karahan'ın beklentisini zaten paylaşmıştık sizle. 33'e varan bir beklenti vardı. Onun da oransal olarak emeklilerde ne gibi bir fark yaratacağını aktarmış olduk. Hemen hemen emekli Ocak zamları netleşmiş oldu. %33 gibi bir enflasyon farkı gözüküyor emeklilere. Tabii bu da yanlış bir algı ve yanlış bir düşünce var. %33 enflasyon farkı almayacaksınız arkadaşlar. Yıl sonu enflasyonu %33 çıkarsa zaten ilk 6 ay Temmuz ayında ilk 6 ayına %16 olarak 16 küsur olarak almıştık. Geri kalan işte son 6 ayın enflasyon farkını alacağız. Yani %33'ün yarısını alacağız. Bilginiz olsun. Bunu da aktarmış olayım sizlere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenerek ve paylaşarak takip etmenizi rica ediyorum ayrıca.